Mehmet Şimşek. Daha çok şimşek çakar bu ülkenin, çok şimşekler çaktırırlar bu ülkeye. Öyle bir şey yok.
Durumlar nasıl?
Kötü, çok kötü, hem de çok kötü, çok kötü.
Ge- gelirler giderleri karşılıyor mu?
Asla, asla, asla. Yani sabit gelirlinin işi çok zor. Çok ekonomisi çok çok kötü.
Düzeltebilirler mi bir şeyleri?
Tabii ki düzelir, niye düzelmesin ama bunlar gitsin öyle. Yani aynı kişiye aynı işi vermek, ekonomisini bozan insana tekrar o ekonomiyi düzelt diye vermeye gerek yok ki. Değişecekti ama insanlar öyle tercih etti. Yapacak bir şey yok. Yapacak hiçbir şey yok.
Böyle gider diyorsunuz.
Düzelt gider tabii, aynı kişiler yönetiyor. Değişen ne olur? Ne olur? Aynı kişi, aynı yer, aynı zaman. Ne olacak? Aynı batırandan çıkarmasını istiyorsunuz. Olur mu öyle bir şey? Yani mantık olarak olabilir mi öyle bir şey? Yani batıran insana tekrar diyorsun ki al sen bunu tekrar düzelt. Mümkün değil. Mümkün değil ama ben yani düzlüğe çıkarız ama bu hükümetle değil. Bu hükümet gider inşallah. Gelecek olanlar tabii ki ayrı kişi yönetirse ayrı düşünce, ayrı sistem. Dediğim gibi bunların gitmesi lazım. Bunlar gitmeden ekonomi düzelmez çünkü batıran bu. Yani batıran insanı nasıl çıkarmasını beklersiniz? Mümkün değil. Görmüyor musunuz? Şaşayı görmüyor musunuz? Etraflarını zenginleştirdiler. Kendileri zenginleşti. Ülkeyi yedi yedi bitirdiler. Bitti. Bitti işte, denizin sonu geldi. Ama ülkemiz çok güzel bir ülke. Çok varlıklı devletiz. Deniziyle, her şeyiyle çok toparlanırız. Düzlüğe de çıkarız. Biraz sabır ve bunların gitmesi. Başka yolu yok.
Peki bu vatandaş gönderir mi? Uyanma başladı mı?
Tabii ki gönder. Aa, görmüyor musunuz ayol? Her taraf kıpkırmızı. Daha bundan güzel uyanma mı olur? Daha ne olsun? Yani vatandaşı hafife almayın.
Şöyle diyenler de oldu da ya bu emeklilere falan birazcık daha para verseler tekrar gidip verirler AK Parti'ye.
Hiç kusura bakmasınlar. Öyle bir şey yok. Hiç kusura bakmasınlar. Öbür seçimi de alacaktık da yanlış kişi, yanlış seçim oldu. Öyle bir dünya yok. Batmış gitmiş insanlar aç açıkta. Et olmuş altı yüz lira, peynir olmuş üç yüz lira. Neyden bahsediyor? Gerçekten çok pahalı. Gerçekten ve paran sıfır. Paranın değeri sıfır. Mazot olmuş kırk beş lira, euro dolar otuz iki lira. Emeklilere biraz verseydi emekli ona. Çocuk mu kandırıyor? Emekliyi çocuk mu kandırıyor? on beş verse ne olur? yirmi beş verse ne olur? Ne olur? Gene kurtarmaz, gene kurtarmaz. Mümkün değil. Şu an bir eve elli bin lira girmesi lazım ki o evde insanlar biraz, o da evi kendisinin olacak. Yani rahat etsin. Ya yirmi verse ne olur? yirmi beş verse ne olur? Ne olur? Ne olur? Girin bakalım şurada bademe fıs-, bin lira çam fıstığının kilosu senin memleketinde yetişiyor. Badem öyle. Kim yiyebiliyor bunlar? Mümkünatı yok. Bunlar gidecek Allah'ın izniyle ama biraz biraz çekeceğiz. Bir şey olmaz. Biz Kurtuluş Savaşı vermiş bir milletiz. Bunlar gidecek, ondan sonra da Çok iyi olacağız inşallah.
Ne olabilir günde? Emeklilerin durumu var, başka yok.
Nasıl emeklilerin durumu?
Berbat, çok berbat hem de. on altı bin lira maaş alıyorum, sekiz bin lira kira veriyorum. Elektrik, su, doğalgaz on iki bin lira. Eh kalan paraya da bir yere çıkabilirsek çıkalım. Bu kadar kötü yani.
Emekliler yılı olacak dedi Cumhurbaşkanı iki bin yirmi dört için.
Emeklilerin ölüm yılı. Ölüm yılı oldu bize.
M H P'li bir milletvekili açıklama yaptı. Diyor ki her şeyi devletten beklemesin emekliler diyor.
Kimden bekleyeceğiz?
Çalışsınlar, ek iş yapsınlar diyor.
Ek iş de yok. İş de vermiyorlar bize. Yani gittiğimiz adam diyor ben sana nasıl emredeyim abi, sana nasıl iş vereyim diyor. Utanarak iş de vermiyorlar bize.
sekiz bin lira kira veriyorsunuz.
Evet. Elektrik, su, doğalgaz üç bin lira. Etti on bir bin lira.
on bin.
Aldığım maaş on beş bin küsür.
dört bin lira kalıyor geriye.
dört bin lira kalıyor. Bir pazara çık, bir pazarda dört bin liraya geç alamazsın bir şey, istediğin şeyi. O da bitti. E ondan sonra yirmi bir gün ne yapacağım ben?
Et yiyebiliyor muyuz abi peki?
Vallahi et çok <laughs> çok nadir. <laughs> beş yüz altı yüz lira et olmuş. Yani Allah'tan bir çocuğum vardı, o biraz yardımcı oluyor bize. Bir sefer, iki sefer yemiş olabiliriz. O da çocuklar geldiği zaman. Başka yok. Vallahi Allah millete sabır versin diyorum. Ne diyorum? Sabırla yaşıyoruz. Bak bütün emekliler şurada caddede oturuyor. Bir çay içemiyoruz gidip de. yirmi lira bir tane çay olmuş. Bir arkadaşımızı götürüp bir çay ısmarlayamıyoruz. Yani hakikaten gidemiyoruz yani. Ancak tek gidersem oturup bir çay içersen içebiliyorsun. O kadar kötü yani.
Abi vallahi hayat zor abi ya. Genç olmamıza rağmen zor oluyor abi. Hem oku hem şey yap. Her şey her şeyin üstüne zam geliyor abi. Biz de zor durumda kalıyoruz. Tamam memnunuz da abi bir zaman sonra biz de gençler olarak zorlanıyoruz. Başkanımızı seviyoruz.
Kime?
Recep Tayyip Erdoğan'ı seviyoruz.
Oy da verdin.
Verdik abim.
Valla bizim gündemimizde ekonomik sıkıntılar var yani. Durumlar o kadar iç açıcı değil. Bak emekliyim ancak çıkıyorum ki şu Cennet Mahallesi'nde bir yürüyüş yapıyorum gidiyorum eve.
Yürüyüş.
Kafeye, oraya, buraya bu imkanı yok. Velhasılı zor durumdayız. İnşallah kurtulacağız bakalım hele.
Düzeltebilirler mi?
Valla bir şeyler bekliyorum. Çok karamsardım ama şimdi karamsar değilim.
Son seçimden sonra mı umutlandınız?
Son seçimden sonra karamsar değilim.
Yerel seçimler genel seçimlere yansır diyorsunuz Cumhurbaşkanlığı seçimlerine.
Tabii ki yansıyacak. Zaten millet de buraya geldi. Daha kimse kimseyi kandıracak durumda değil. Millet kandı kandı dedi, ta buraya geldi bitti.
Cumhurbaşkanı da diyordu ki iki bin yirmi dört emekliler yılı olacak diyordu.
Ya bu imkanı yok. Öyle bir şey yok. Ya emekliler yılı ne, ne emekliler yılı? Sen cebine bir şey koyma ondan sonra emekliler yılı. Olmaz öyle şey.
Nasıl durumlar?
Ekonomi var. Ya tabii ki kötü. Genel olarak baktığınız zaman ülkenin ekonomisi kötü. Ha şuna bakmak lazım. Biz ülke olarak baktığınızda üretime açık olan, dünyadaki her şeyin yetişebileceği, istediğimiz zaman tüm fabrikaları devreye sokup dünyada üretilen her şeyi üretilebilecek bir ülke olmamıza rağmen hiçbir şey üretmiyor ve dışa bağımlı yaşıyor olmamız ekonomimizi de tabii ki bozuyor. Umarız düzelir. Umarız bizim ülkemiz çok güzel bir ülke. Her şey bizim ülkemiz ve bizim ülkemizin insanları her şeyi çok hak ediyor. Umarız her şey çok güzel ve çok iyi olur. Tabii ki umudumuzu yitirmeyeceğiz. Bu ülkeyi de terk etmeyeceğiz. Çünkü bu ülke bizim. Maalesef başkalarına bırakmayacağız. Yani mülteci diye adlandırıyoruz ama tabii ki yardıma muhtaç insanları ülkemize almak güzel. Ama maalesef bizim ülkemizin insanı, bizim Türk milleti her şeyden daha değerli bizim için.
Bırakmayacağız, ülkeyi terk etmeyeceğiz, üreteceğiz, çalışacağız, mücadeleye devam edeceğiz ve iyi yerlere geleceğiz diye düşünüyorum.
Mevcut yönetim düzeltebilir mi yoksa düzeltemez mi?
Hayır, düzeltemez. Hayır, kesinlikle düzelteceğine inanmıyorum. Artık bir değişim şart. Şart.
Bizim için iyi değil. Emekliyim ben.
Çok büyük sıkıntı.
Yani kötü. on bin lirayla geçinebilir mi insan?
Yani ekonomi yok, adalet yok.
O kadar.
İktidar kanadından bir milletvekili geçtiğimiz günlerde bir açıklama yaptı. Emekliler her şeyi devletten beklemesin, ek iş yapsınlar diyor.
Öyle mi?
Onlar da beklemesin.
on tane hastalığım var. Hangi işi, işi alacak beni iş, iş için?
Hayır, onlar da her şeyi devletten beklemesinler. Her şeyi devletten yiyorlar, devletten kullanıyorlar.
Ne?
Alışverişten geldik. Bir çiğ köfte bir şey yüz lira.
Niye böyle oldu ablacığım sence?
Bilmiyorum vallahi. Devlete soracaksınız. <laughs> Siyasetçiler bu konuyu daha iyi biliyorlar. Vatandaş bir şey bilmiyor.
Halkın gündeminde geçim sıkıntısı var tabii ki de. Olaya şöyle başlayabiliriz. Ben elli beş yaşındayım ve yıllar önce babam emekli olduğunda emekli maaşıyla bir ev, bir araba alabiliyordu. Bunu şimdi yazdığım zaman yeni nesil diyor ki abi nasıl olur, öyle bir şey olamaz diyor. Vardı, yaşadım, gördüm ve dört kişilik bir aileydik. Kiradaydık. Kiradayken bile hem kira veriyorduk, hem annem biz evleneceğiz diye para biriktiriyordu, hem de yaşantımızı idame ettiriyorduk. Ha, geçim sıkıntısı o zamanlar var mıydı? Bana göre eskiden tabii ki gene sıkıntılar vardı ama bu kadar afaki değildi. Bugün mesela biraz daha insanlara refah olarak bir şeyler vermesi gerek. Yani şimdi mesela E Y T'ydi, şuydu, buydu vesaire çıkarılmayacak dendi, çıkarıldı. Fakat şöyle bir şey oldu. üç bin altı yüzden emekli olan on bin lira alıyor. Ben normal emekliyim ve E Y T takılmadan, yaşı dolduraraktan, yani daha doğrusu E Y T'ye rağmen emekli oldum. Fazlasıyla gün ve yıl sayısıyla emekli oldum ve aramda sadece iki bin sekiz yüz lira var. Yani iki türlü haksızlık var. Bir üç bin altı yüzden emekli olana on bin lira veriliyor. Bir yandan da normal emekli olanla arasında iki bin lira, üç bin lira, bin lira farklar var. Yani normalde üç bin altı yüzden emekli olan on bin alıyorsa normal emekli olanın yirmi bin alması lazım minimum. Bunların düşünülmesi lazım. Yoksa geri kalan İHA'larımız, SİHA'larımızla gurur duyuyoruz tabii ki. Kent lokantalarımızla da gurur duyuyoruz. Zaten bunları inkar eden, bunları hazmedemeyen insanlara ben Türk diyemem, Müslüman diyemem. Türk, Kürt zaten kardeşiz. Hiçbir zaman bizim hiçbir kimseyle sıkıntımız yok. Ama devletimizin biraz daha birlik, beraberlik içinde halkına biraz daha eğilmesi lazım. Yoksa önümüzü göremiyoruz. Öyle diyeyim size.
Gündeminde ne olsun canım benim? Emekli maaşımız var, yetmiyor. Biz sigara içiyoruz, o sigaramızı bile günlük zam getiriyorlar. Ya tüm hayatımızı kısıtladılar. Devletimize zarar vermesin, tamam vermesin ama devletimize vatandaşı düşünmesi lazım biraz. Ya mazotun on beş lira yapsın, yirmi lira yapsın, maaşımı yedi milyon yapsın. Yok böyle bir şey ya. Artık alacağımızı da alamıyoruz, yiyeceğimizi yiyemiyoruz. Allah herkese yardımcı olsun.
M H P'li bir milletvekili diyor ki emeklilere her şeyi devletten beklemeyin.
E devletten bekleyeceğiz. Nasıl beklemeyecek devletten? Vatandaş tarlasını ekemiyor, bahçesini süremiyor. Nasıl olacak? Her şey nakliye binince her şeyde yükseliyor fiyatı. Böyle değil midir arkadaşlarım?
Ek iş yapın demiş, ek iş.
Ek iş nasıl yapacağım ben? Köyde tarlayı ekemiyorum, biçemiyorum. Mazot pahalı. Motora veriyorsun, ekeceksin, biçeceksin. Bunlar hepsi bir paradır yani. İnsanların gücü yetmiyor ki. Süren de ağır geliyor.
Sürdüren de ağır geliyor. Onun için insanların gücü yetmiyor. Bunlar böyle konuşuyor ama rahat rahat konuşuyor ama vatandaş yapamıyor bu işleri. İşin altından çıkamıyorlar. Masraf ağır yani. Ama mazotu on beş lira yapsın, yirmi yapsın, maaşı yine söylüyorum yedi milyon yapsın.
Ne ekiyordunuz abi köyde, tarlada?
Ya ben sebze ekiyorum, domates ekerim, biber ekerim.
Sebze.
Onu bile doğru dürüst değerlendiremiyorsun. Değerlendiriyoruz ama farklı fiyata satıyoruz. Vatandaş onu da alamıyor.
Bitiyor mu artık komple? Siz ekmeyince, siz de bırakınca ekmeği ne olacak böyle?
Ya biz, bizler ekiyoruz yani gençler bunu da ekmiyorlar. Yani gençler ekmiyorlar. Artık bıraktılar gençler. Yapamıyorlar yani gençler. Diyor ki bu bizi kurtarmıyor, biz yapamıyoruz diyor. Böyle hayatları devam ediyor. İsterlerse düzeltirler. İsterse düzeltirler. Bak bir sigaraya mesela diyorum yine. Günlük zam olur mu? on beş gün evvel zam yapmış, işimi yine zam yaptı. Ona göre her şey zamlanıyor. Ona göre bir bakıyorsun yiyeceğin, sebzen, domatesin zamlanıyor, soğanın zamlanıyor. Zamlanıyor da zamlanıyor gülüm. Bu da nakliye biniyor bu işler. Nakliye binince her şey değişiyor fiyatlar.
Abi vatandaşın gündeminde komple bataklık var abi. Bataklık var abi. Bak şimdi daha yeni sigara aldım. iki milyon daha üç milyon daha zam koymuşlar. altmış ikiye aldığımız sigara şimdi oldu altmış beş milyon. Daha yeni zam yaptılar, bir daha yapıyorlar. Yani bu ülkeyi ne yaparsa yapsınlar bu ülke komple bataklık halinde. Yani kimse düzeltemez bu ülkeyi. <laughs> Yiyen yemiş, giden gitmiş, <laughs> paralar yok. Yani şu an halk manavların önünde kasa alıyorum. Yani bakıyorum halkta para yok. Yani millet herkes ikinci yere saldırıyor, çıkmalara saldırıyor, çöpe saldırıyor. Yani biz çöpçüyüz, biz onlardan kaliteliyiz. Halktan daha kaliteliyiz. Biz daha güzel malzeme yiyoruz. Vallahi bakıyorum ikinci yere hepsi ikinci yere saldırıyor. bir milyon iki milyon indirim olmaz mı? Fazla zam yapıyorlar, millet bir anda çekiliyor. Bakıyorlar mecbur kalıyorlar, ondan sonra biraz indirim yapıyorlar, yine halk geri geliyor. Yani olacağı bu. Abi şu an hiçbir şey düzelmiyor. Milletin aldığı para ev kirasına anca. Yani evi olmayan yandı bu ülkede. Şahsen ben, bak benim evim yok. Ben ne yaparsam yapayım. Yani ben şu işi yapıyorum bile. Günde ben beş yüz altı yüz milyon para alıyorum. Ona da zor bela yemeğe veriyor.
Sadece gıdaya gidiyor yani.
Sadece gıdaya beş yüz altı yüz milyon param gidiyor. Allah'tan bu işi yapıyorum. Başka bir iş yapsam rozozama gittim.
Ek bir şey yapıyor musunuz? Sadece bu işi mi?
Yok, sadece bu işle uğraşıyorum. Yani başka hiçbir işim de yok, hiçbir şey yok.
Emeklilik var mı abi?
Emekli de yok, ev de yok, cart da yok, curt da yok, hiçbir şey de yok. Ayakta zor duruyorum. Sokaklarda yatıyorum, orada yatıyorum, burada yatıyorum. Kimse hiç gelip de demiyor. Oğlum sen niye burada yatıyorsun? Dur sana bir yardım edelim. Belki de bir sosyal yardımlarımız var, belki de bir şeylerimiz var. Yok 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 öyle hiçbir şey yok. Kimse yanıma bile uğramıyor. Ne devlet ne millet. Kimse uğramıyor. Çünkü kimse kimse artık <laughs> şey soracak hali kalmamış.
Anası ağlamış, vatandaş ölüyor, haberiniz olsun.
Vatandaşın anası ağladı mı abi?
Eyvallah ağladı.
Niye öyle olduk abi?
Yanlış oynadık.
Nereye oynadık?
Tarımımızı iptal ettik. Hayvancılığı öldürdük. Büyük lider sahip çıkmadı, öyle oldu.
Güçlü Türkiye olacak demiyor muydunuz?
Evet, onun için verdim. Onun için de şu anda da ağlıyoruz. Daha önce ben AK Partiliydim. İki dönem üst üste verdim. Samanımız İtalya'dan geldi gelmedi, ben ümitim bundan kestim. Tarım ülkesiyiz. Yurt dışında saman geldi gelmedi. Ben güvenimi kestim bu ülkede. altmış dört yaşındayım. Ben böyle bir felaket Türkiye'nin başına görmedim. Yanlış oynadık.
Başta inandırıcı geliyordu tabii.
Tabii iki dönem iyiydi. İki dönem güzel gitti. Ama sonradan Hayvancılığı öldürdü, tarımı öldürdü. Sahip çıkmadı. Oturun dedi, e, dışarıda gelsin dedi. Dışarı yükseldi. Rusya'dan savaş var, Ukrayna'da savaş var. Biz onların tarımını besliyoruz.
Emekli miyiz?
Emekliyim. Emekliye on lira atacağım, tekrar bana oy versinler. Yani biz bu emekli dört tane kafeteryada oturursan on lira on lira kurtarmaz. Yemiyoruz, içmiyoruz, geziyoruz. Millet diyor ki ne güzel, kimi durumu iyidir. Geziyor ya idare ediyor, birbirini idare ediyor. Yoksa bir şey yok. Emeklinin yüzde yetmiş beşi şu anda zor durumda. Ama emekliye iyi yaptılar, vermediler. Madem ki sen bizi böyle yaparsan en az emekliye asgari ücreti vermesi lazım.
Ne var gündeminizde?
Hiçbir şey yok. Bilmiyoruz. Ne yapacağımızı bilmiyoruz hiç. Geleceğimizi hiç göremiyoruz.
Emekli misiniz?
Emekliyim.
Nasıl maaşlar, emekli maaşları?
<laughs> Ya bunu da bütün gün televizyon haberlerde dinliyoruz zaten. Güzel kullanırsan yetiriyoruz. Yapacak bir şey yok.
Pahalılıktan başka ne olacak?
Sizin için?
Abi ne pahalılığı bak git bak her taraf dolu yiyorlar. Hiç para, zibil gibi para var millet.
Pahalılık var diyorlar ama pahalılık yoktur.
Sen pahalılık var dedim biraz önce.
<laughs>
Var, var ama millette para var.
Nerede para?
Nereden buluyor abi millet parayı bu kadar?
Bunu
Millet devlet veriyor ki bunlara.
Devlet mi veriyor?
<laughs> Hiç zaten maaşsız kimse yok ki.
em emekli adamız.
Boşta gezen adam maaş alıyor. <laughs> Yani sana aslında var pahalılık.
Mağazalar tıklım tıklım.
Yani pahalılık var, inşallah düzelir. Ülkemiz, milletimiz için ne hayırlısı olsun, tamam mı? Bu düzelecek inşallah böyle giderse.
Pahalılık var. En önemli şey pahalılık. İnsanlar geçinemiyor.
Emekli miyiz peki?
Emekliyim.
Dünyanın en iyi on ekonomisi arasına gireceğiz diyorlardı. Niye böyle oldu?
Vallahi bunu yıllardır söylüyorlar da bir türlü gerçekleştiremiyorlar. Habire işte program değişikliği falan yapıyorlar. Yok Maliye Bakanı değişiyor. Yok bilmem işte Merkez Bankası Başkanı değişiyor çok sık sık. Fakat gene yani o politikayı yeni gelen kabul etmiyor. Sıyırıyor, atıyor. Kendi politikasını yapmaya çalışıyor. O da olmuyor. Öbürü geliyor. Yani böyle gündem habire böyle devam ediyor yani.
İyiye gider mi bir şeyler sizce?
Vallahi gideceğini zannetmiyorum ya. Çünkü yirmi iki yıldır bunlar iktidarda olmasına rağmen yani bir şey göremedik. Göreceğimizi de zannetmiyorum. Bir değişim şart. Yani ülkede bir değişim şart.
Olur mu o değişim? Yaşanır mı öyle bir şey?
Kısa zamanda yapılmaz çünkü seçimler yeni oldu. Belediye başkanlığı olsun, milletvekilliği seçimleri olsun yeni yapıldı. Şu sıralarda öyle bir şey yok. Ancak yaklaştığı zaman bir erken seçim kararı alınabilir.
Gündem ekonomi. Vallahi emeklilerin durumu zor. Emekliyiz. Anca gıdım gıdım. Yani bilmiyorum kim bu hale getirdi ülkeyi. Herkes görüyor. Vatandaş sabır diyor. Yapacak bir şey yok.
Emekliler yılı olmadı mı?
Çok iyi oldu. Görüyorsunuz emeklilerin halini. on bin lira maaşla yani on iki bin liradan aşağı kira yok bu bölgede. O da en zemin kat iki artı bir eski bina. Yani milletin çoluğu çocuğu olmasa onlardan hep yardım geliyor. Öbür türlü sıkıntı.
Geçtiğimiz aylarda M H P'li milletvekili de bir açıklama yaptı. Diyor ki emekliler her şeyi devletten beklemesin, ek iş yapsınlar diyor.
Şimdi hepsi aynı. Kendi yapmış mı ek iş? Yani milletvekili olarak gelen zengin geliyor. Neden ben seçilemiyorum? Ekonomim yok. Param olsa ben de bir yere şey yapar, seçinirim ve paraya para katarım.
Ama sade bir normal vatandaş hiçbir zaman milletvekili olamıyor. Dolayısıyla kendileri yönetiyor. Yani Milli Eğitim Bakanı'nın dershaneleri var. Benim lehime kanun çıkarır mı? Dershane lehine çıkarır. Sağlık Bakanı'nın hastanesi var. Vatandaş lehine çıkarır mı? Hastanelerin lehine kanun çıkarır. Ne bileyim bunun gibi Ticaret Bakanı işte dezenfektanı satıyor devlete. Yani bu gibi şeyler vatandaş sabır diyor. Başka bir şey diyemiyor.
Vatandaşın gündeminde ne var diye soruyoruz.
Yoksulluk var.
Zam var, başka bir şey yok. Bak aşağıda git bir kilo patlıcan yüz lira. Daha ne olsun ki?
Niye böyle oldu abi ekonomi?
Ya dur diyen yok. Dur diyen yok ki. Yani herkes on liraya alsın yüz elli liraya versin. Dur diyen yok yani. Önceden ben yetmiş dokuzda İstanbul'a geldim. Bizim patronlar elli liralık bir torba çimentoyu elli bir liraya sattı. Bir gece karakolda kaldı. Disiplin vardı. Şimdi yok o. Yok, denetim yok. Al maaşı bak keyfine. <laughs> Öyle yani.
Düzeltebilir mi mevcut iktidar bir şeyleri?
E, düzelebilir tabii. Mesela asgari ücrette zam yapmasın. Piyasa yönlesin. Razıyız. Yani az para çok iş. Dur diyeceğim, dur dur dur. Dur diyeceğim. Bak git orada yarım ekmek bir ayran yüz lira. Dur demezsen böyle olur.
Gündem millet rezil olmuş, perişan olmuş. Millet perişan olmuş, kiralar bağlı, bir şey alınmıyor. Yani zor durumda, çok zor.
Zor mu?
Ben kirayla buraya tutmuşum, yüzde yüz zam yaptı. Kapatmak üzereyim ben.
Dükkanı kapatmak üzeresin.
Evet, zam.
Gelirler giderleri karşılamıyor yani.
Karşılamıyor, evet. Daha Şanlıurfa'dan, Siverek'ten geldik, burada iş yapma, iş de yok.
Mevcut yönetim düzeltebilir mi bir şeyleri?
Yok, hiç düzeltemez bu.
Ne olacak böyle abi?
Böyle sürüneceğiz, sürüneceğiz. Başka bir şey yok.
Peki
Vallahi gündemimizde ne yok ki?
ekonomi mi var?
Evet.
Nasıl durumlar?
Vallahi bak memleketime gidemiyorum. Emekliyim, on bin lirayla köye gidemiyorum. Köyde kırık dökülen var, yapamıyorum. Sıkıntı yani. Buradaki zaten toparlayamıyorum. Sıkıntımız çok yani.
İktidar tarafından iyiye gideceğine dair açıklamalar yapılıyor. iki bin yirmi altı diyorlar.
Hiç inanmıyorum. Hiç inanmıyorum. Değişirse belki, belki on beş yirmi sene sonra. Ama hemen yakında da hiç zannetmiyorum yani.
Düzelmez yani.
Düzelmez yani.
Gündemine çok güzel bir sistem var. Bak bütün gün geziyoruz başıboş, kahveye girmekten korkuyoruz. Yedi buçuk lira bir çay. E on bin lira maaş yetmiyor, ne yapalım? Gündem o. İstanbul gibi yerde evi yurdu olmayanın Allah yardımcısı olsun. Kolay değil yani. Ev olduğu zaman biraz biraz idare ediyoruz ama diğer türlü de artık göz var, mantık var. Kolay değil.
Biraz sıkıntı var ama düzelir yani. Birazcık bekleyeceğiz.
Ya hepimizde ümit var. İyi olursa hepimize, olmadı mı tabii zarar hepimizin tabii. Biz iyi olmasını istiyoruz çünkü biz emekli olarak başka beklentimiz yok bizim.
Yoksa hepimiz aynı gemideyiz.
Bizim gündemimizde arkadaşlar olarak açıkçası ekonomi var. Genel olarak ekonomiden şikayetçiyiz genç olarak.
Hükümet tarafından, iktidar tarafından düzeleceğine dair açıklamalar yapılıyor. Samimi geliyor mu bu açıklamalar?
Açıkçası pek samimi gelmiyor çünkü yirmi senedir bir şeyleri yoluna koymaya çalışıyorlar ama hiçbir şey yoluna koyamadılar henüz. Yani dönüp insanın şunu sorası geliyor, yirmi senedir hükümettesiniz zaten. Neden düzelmedi şimdiye kadar?
Şu anki durumda ekonomik kriz önemli. Ya piyasaların düzelmesi lazım. Beni en çok rahatsız eden ekonomik, adli, bütün bir sürü sorunlarımız var yani. Hangi birini anlatalım ki? Düzelen bir şey de yok. Yapacağız, yapacağız diyorlar. Hiçbir şey düzelmiyor. Söz veriliyor fakat görev başına oturanlar bir daha halkı unutuyorlar. Bu kadar bir şey diyebilirim. Başka ne diyebilirim? Maalesef düzelmez. Bu saatten sonra düzelmez. Düzelseydi yirmi yıldır yönettikleri bir hükümeti bu duruma düşer miydi? Sattılar. Her şey borç. Şu anda köprü yapıyor borç. Öyle değil mi? Her şey borç. Daha neyin düzelmesini bekleyelim ki?
Yerel seçimlerin sonuçları genel seçimlere de yansır mı sizce?
Yansıması gerekir. Çünkü artık halk şunu dedi. Hani bu iktidar söz verdi fakat ikinci yapmadı. Yerel seçimlerde de bunu öne aldıklarına göre değişmesi lazım ve bir an önce seçime gidilmesini isterim ben. Halk olarak ben bunu düşünüyorum.
Erken seçim olsun istiyorsunuz.
Tabii ki istiyorum. Çünkü bu gidişle hepimizin artık tencere tava sokaklara çıkacağız o durumda.
Şöyle diyenler de var. Emeklileri falan tekrardan maaşlarına zam yapılırsa tekrardan eskisi gibi oy kullanırlar diyorlardı.
Tek emekliyle olmuyor ki. Hayır hayır sadece emekliyle olmuyor ki. Bütün okulda öğretmenlerimiz var, iş bulamıyorlar. Gençlerimiz var, iş bulamıyorlar. Evlenecek gençler var, zor durumda. Hele şu anda emlak piyasasını görüyoruz. Kiralar olmuş dünyanın parası. Evini vermişim, ben ev almışım, kiraya vermişim, üç bin lira kira alıyorum. Bu hak mıdır bu zamanda? E, kiracı diyor ki ben, benim haklarım var diyor. E, benim haklarım nerede? Ben ev aldım, kiracı mı otursun? Yani ben emek verdim, yıllarca tekstilde çalıştım. Bir emekli oldum, bir artı bir ev aldım. üç bin liraya kiraya oturuyor. Hakkım var diyor, devlet beni destekliyor. Çık diyorsun, çıkmıyor. Yeğenimin evini verdik kiraya. üç senedir mahkemedeyiz. Çocuk evlenecek, evlenemiyor. Bir tane evi var. E ne olacak bu? Mahkeme devam ediyor. Ona, onaya atıyor. E bu kanun mu? Bu nedir yani? Sorunların bir an önce çözülmesi lazım. Yani bir daha dünyaya gelmeyeceğiz. Yani oturan masadan bir daha kalkmıyor. Buna kızgınız yani. Herkes sinirli, moralimiz bozuk. Yani benim gibi kime sorsanız bunu size ifade edecek. Belki de konuşmayacaklar ama ben artık konuşuyorum.
Bizim gündemimize baktığın zaman tabii ki işin başlıca ekonomi. Ekonomi olarak da insanlarımız da biliyorsun çoğusu tembel, yani çalışmayı çok sevmeyen bir toplumuz. Rahat kazanmanın peşindeyiz. Hakkımızın değerini almak için mücadele eden bir toplum değiliz. Ben biraz yurt dışında bayağı bir bulunduğum için gidiyorum, dolaşıyorum. Hani insanlar çok işine değer veriyor, emeğine değer veriyor. Biz kolay para kazanma peşine girdik toplum olarak. En güzel neyi biliyoruz? Siyaset biliriz, futbol biliriz. Ne siyasette bir başarımız var ne de bir futbolda başarımız var. Siz de görüyorsunuz yani bunu hepimiz de biliyoruz. Onun için masa başı değil, üretim yapmak, üretimin başında olan bir toplum başarılı olur. Eğer üretim yaparsak hem ülkemizin hem ailemizin hem kendimizin refah bir sosyal yaşam içerisine girebiliriz. Ama bunlar olmadığı sürece rahat para kazanmak için TikTok'larla, onlarla bunlarla bu ülke kalkınmaz. Ülkesini, insanı seven insan Üretim yapacak. Temelde bu yatır. Yıllardır ben de aynı şeyleri yapıyorum. Üretmeden hiçbir şey olmaz. Üreteceksin, çalışacaksın, mücadele edeceksin. Ailene, kendine, vatanına, bütün insanına güzel bir şekilde hem onların istifadesi için hem kendi refahın için toplum böyle ilerler. Oturmayla olmaz.
Bana sorarsan her şey var.
Her şeyim var.
<laughs> Her şey var. Hiç kimse demesin ki bu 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 yok diye bir şey yok.
Ne yani var?
Her şey var. Hangisinde sen ki bu var, boş. Hangisinde sen ki bu yok, o da boş.
Vatandaşın gündemi ne olacak? Altın var, dolar var, pahalılık var. Az önce bir alışveriş yaptım, bir buçuk milyar. İki parça bir şey. Daha ne olsun gündemde?
Tekstil ürünü mü?
Tekstil, esnaflar kurnazlık yapmazsa, ekstra hani farklı düşünceler içinde olmazsa, hani sağ ol esnaflarımızın baş tacımız ama çok kurnazlık yapıyorlar. Yani vatandaşı sürekli yoluyorlar. Ondan kaynaklı. Aslında enflasyon Türkiye'de tabii ki de yok. Var. Mutlaka ki var ama işte bu esnaflarımız, iş yerlerimiz tabii kurnazlık yaptığı için dolar yükseliyor. Bir bakıyorsunuz dolar iki katı kadar zam geliyor. Altın yükseliyor. Bir bakıyorsunuz üç gün sonra bir şeye tekrardan iki katı zam geliyor.
Her şey ortada belli. Her şey almış başını gidiyor. Herkes kendi kafana göre bir şeyler yapıyor yani. Hiçbir yere giremiyorsun. Bir çay içmeye kalkıyorsun. Ufak bir bardak çay yirmi beş lira. Yani hiç vicdan yani yok. Ne esnafından, ne manavından, hiç ne marketinden, hiç herkes kafana göre fiyatı yükseltiyor. Garibanlar ne yapsın? Böyle giderse hiçbir umut yok yani.
Niye böyle oldu abi sizce?
Yanlış yönetim. Çünkü Türkiye'de birlik yok. Herkes kendine istiyor, biliyor musun? Başı olsun, yanı olsun, herkes kendine istediği için. Mesela Türkiye'nin bir başı olsaydı bu kadar bu fiyatlar yani alıp başını gitmezdi. En azından yani bir tanesi çıkar derdi arkadaş, bu fiyatlar niye bu kadar yüksek? Bu vatandaşları niye bu kadar yani sıkıyorsunuz? Ama yok yani, yönetim yok, denetleme yok. Denetleme olsaydı herkes kendi başına istediği fiyatı koymazdı. Yalan mı?
Vallahi gündemimizde ne olacak bu yavrum? Bizim gündemimizde pahalılık var. Başka bir gündemimizde ne olacak yani? Hep pahalılık var gündemimizde. Ucuz olsa emekliyiz.
Emekli miyiz?
Zaten emekli maaşımızla geçinemiyoruz. Görüyorsun anca. Zor geçim geçim yapıyor. Ayda zor getiriyoruz. Ama gene düşürürse daha güzel olur bizim için. Enflasyon düşerse daha güzel olacak. Artık yapacak bir şeyimiz yok. Hep bunun umudumuz bu.
Düşer mi?
Biraz zor. Hiç umudum yok. Düşmez. Zor.
Vallahi gündemde bir şey yok ki abi.
Nasıl yok? Senin için en önemli olan konu ne şu anda?
Ekonomik.
Ekonomi mi?
Evet, ekonomi şu an iyi değil yani.
Nasıl durumlar senin için?
Zam, bayağı bir zam geliyor yani.
Her şeye zam geliyor.
Aynen.
Zorlanıyor muyuz geçinmekte?
Evet, zorlanıyorum yani.
Evli miyiz?
Bekarım abi. Bu vaziyette nasıl evleneceksin ki? Çalışan kişiyim yani. Dört tane kredim var yani.
Ne kadar toplam borç sorması ayıp?
yüz on beş bin lira yakın yani.
Vatandaşın gündeminde para, ekonomik sıkıntı var. Başka? Ben şöyle söyleyeyim, ülke keşke daha iyi olsa, daha az maaş alsak kabul. Ama bu kadar sene çalışıp emekli oluyorsunuz. İnşallah siz de olursunuz. Ve insanca yaşayacağınız bir maaş herkesin hakkı.
Niye biliyor musunuz? Çünkü devlet ya da hükümet bize bedava para vermiyor. Biz yirmi beş sene emeklilik şartlarını yerine getirip yani kumbaraya para atıyoruz. Onun sonucunda da devlet o biriktirdiği paraları bize iade ediyor. Yani bir borç alacak ilişkisi değil. Biz emanet bir para koyuyoruz oraya. İşin doğrusu bu. Ben ekonomi tahsili yaptım. İktisat Ticaretler mezunuyum. Okuduğumuz sosyal sigortalar okuduk, hukuk okuduk. Maalesef zor günler yaşıyoruz. Gerçekten bu hayat pahalılığı bir taraftan, siyasi polemikler bir taraftan, her yerde Bileşik Kaplar Kanunu gibi. Yani bir tarafta bir sıkıntı varsa öbür tarafta da aşağı yukarı. Yani vatandaş bir nefes alacak, o yok. İşte spor diyorsunuz, sporda kavga kıyamet. Parlamentoda, mecliste sıkıntılar, şeyler. Ya çok güzel bir ülkede yaşıyoruz ama önce birbirimizi hiç sevmedik. Birbirimize hiç güvenmedik. Bu çok büyük bir sıkıntı. Yani sevginin halledemeyeceği hiçbir şey yok. Bu e, sevgi karın doyurmuyor meselesine geçin. Ya karından daha önemli şeyler var hayatta. Birbirimizden selamı sabaha kestik. Birbirimizi sevmiyoruz. Akrabalık ilişkileri. Yani şöyle söyleyeyim, hayatın tam merkezine hep birlikte siz de ben de hepimiz bu konuda yanlış yaptık. Parayı koyduk. Para. Yani o paraya hangi yolla, o sizin meşrebinize, inancınıza neye bağlıysa para her şeyin önüne geçmeye başlarsa bu toplum bu sıkıntıyı yaşar. İşin bir de insan beden yiyecekle doyar ama ruhun da gıdası olması lazım. İnsanın kutsalı olur, olmalı. E, kutsal olmayınca ahlaktan bahsediyorum. Yani dinin esas temeli ahlak biliyorsunuz. Ahlak olmayınca da dini olmaz. E, o konuya girmek istemiyorum, uzun bir hikaye. Dolayısıyla din, dinciler bilmem yani. Yani bir çekişmek için herkes bir, bir saf tutmuş. İnşallah iyi olur ama bu iyiyi Ahmet'ten Mehmet'ten birisi gelse de diye bir şey yok.
Abi ağzına sağlık. Evet.
Bu iyi ilk önce siz, ben, o hep beraber başlatacağız.
Evet.
Artık yazık ya. İşte geldik, işte gidiyoruz. Arkamızda bir tebessüm kalsın.
Vatandaşın gündeminde ne var diye soruyoruz.
Sürünmek var. Yanlış mı? Mesela emekliler yılı.
Evet.
Doğru mu? Doğru.
Evet.
Cebime bir şey giriyor mu? Girmiyor. Sadece söylentide kalıyor. Hani çıksınlar bunu bir millete açıklasınlar bu nasıl olacak diye. Değil mi? Söylemek de olmuyor. Gerçekten olmuyor.
Vatandaşın gündemde yani durumlar zor. Yani hayat şartları zor. Biz de gurbetçiyiz. Buraya gelip inşaatta çalışıyoruz yani. E, yani hayat şartları gerçekten çok zor. Yani bir an önce bu ekonominin düşmesini istiyoruz. Ondan sonra hani hayat şartı zor yani. İnşallah düzelir ya. Düzelmesini çok istiyoruz. Gerçekten yani vatandaşın durumu çok kötü. Gerçekten insan evine ekmek almakta bile zorlanıyor şu an. Allah yardımcımız olsun inşallah. Valla iki bin yirmi altı değil iki bin kırk altıda gelse düzelmez abi. Gerçekten yönetimin komple değişmesi lazım.
Gündeminde ne olacak? Pahalılık başka ne olur? Ne olacak biz emekliyiz yani? Belli. Durumumuz belli.
Emekliler et yiyebiliyor mu abi?
Ne diyecek Allah Allah. Sebze alamıyoruz, meyve alamıyoruz bir şeyde. Durumumuz iyi değil.
Ekonomi iyi değil.
Düzelir mi?
Düzelir, niye düzelmez? Ölüme çare yok bu dünyada.
Ne zaman düzelir abi? Ne yapmak lazım? Bakan diyor ki iki bin yirmi altıda düzeleceğiz diyor.
Görelim. iki bin yirmi altı, iki bin yirmi altıda demiyor. iki bin yirmi dördün ikinci yarısında ekonomi hissedili derecede düşecek söylüyor. Ne kaldı? Bir Mayıs, Haziran. İki ay sonra göreceğiz. Düzelmez diye bir şey yok.
Şu müessese sizin diyelim. Giderleriniz fazla. Bir taraftan da yatırım yapıyoruz. Yatırımları durdurursun. Ağırlığı ekonomiye verirsin. Çaresi yok diye bir şey yok ya. Yani bir ölüme çare yok zaten. Düzel, düzelmez diye bir şey yok. Delikleri tıkayacaksın. Giderleri azaltacaksın. İlla ki bunun bir çaresi var. Yok diye bir şey yok. Yani şu anda memleketi üç kişilik yere otuz kişi girmişse, bizi idare edenler eğer kendileri tasarruf etmiyorsa, vatandaşı on bin lira emekli parayla geçini diyorsa bunun bir, bir çaresi yok değil, var. E seçimde de tokatı yedi yani. Artık bundan bir mesaj almaları aldık diyorlar ama göreceğiz. Ama ama işin kötülüğü alternatif partiler de güven vermiyor. Onlar da başka şeyin peşindeler. altmış dört yaşındayız. Ben yani şu anda kırk senedir oy kullanıyoruz ama yok. Hepsini al birbirine vur. Namusu dürüst adam zaten siyasetten çekiliyor. Bana deseler gel sana maaşından siyasete girmem. Niye? Ben barınamam ki orada. Nasıl var? Ben otuz sene esnaflık yapmışım. Esnafın birinci kuralı doğruluk, dürüstlük. Ama siyasette ne doğruluk var ne dürüstlük var. Hep yalan var. Bilmiyorum, bakalım hakkımızdan hayırlısı. Yani düzelmez diye bir şey yok, düzelir. Niye düzelmesin ki? Ekonomi profesörleri boşuna mı ekonomi profesörü olmuşlar? İlla ki bunun bir reçetesi vardır. Önemli olan reçete uygulamak. Ya uyguluyorlar. Göreceğiz. Ben de şu anda on bir bin yüz elli sekiz emekli maaş alan bir adam. Ha şu anda sıkıntıda mıyız? Sıkıntıdayız. on bir bin lira paranın sıkıntıda olmaz mı? Olur.
Açlık var. <laughs> Sefalet var. Yani insanlar çok, benim aşağıda pet shop'um var ama insanları gelen ağlıyor yani resmen. İş yerleri hep boş. Yani bayağı bir sıkıntı var. Ekonomik anlamında bayağı bir sıkıntı var. Şu anda düzeleceği pek benzemiyor. Yani bir de şöyle de bakmak lazım. E, toplum olarak tembelleştik. Ha bu tembelleşmemin sebebi de mevcut bizi yönetenlerin sayesinde oldu. E, toplum olarak bizde hiç kimse çalışmıyor. Tembelleşti tamamen toplum.
Hükümet tarafından diyorlar ki abi iki bin yirmi altıda düzelteceğiz diyorlar. Mehmet Şimşek öyle diyor. Buna neden?
Ama nasıl düzeltecek ki? Nasıl düzeltecek? Bu zamana kadar düzeltememediğin şeyi sen nasıl? yirmi iki senedir düzeltemediğin şeyi şimdiden sonra düzeltemezsin. Yani artık bazı şeylerin değişmesi lazım. Her zaman değişim şarttır. Mesela her gün bu mont giyinilir mi? Giyinilmez, kokar. Artık bu da kokmuş durumda. Yani yenilik şart yani. Ne olursa olsun yenilik şart. Yani değişim mutlak olması lazım. İnsanlar artık yani yaka silkeliyor. Yani her konuda yaka silkeliyor. Bizi dinleyen, bütün izleyen dostlara selamlar olsun. İnşallah her şey güzel olacak.